Arkadaşlar, bugün ayıcıklardan almaya çalışacağız. Bakalım istediğim peti alabilecek miyim? Gerçekten bunu çok istiyorum. Bundan başlayalım, belki verir, bilmiyorum. Vermeyeceklerinden eminim ama denemekten zarar gelmez. İnşallah kabul eder. Gerçekten en büyük hayalim olabilir. Da vermeden çıktı ya. Üzüldüm. Başka var mı olan? Bu var. Arkadaşlar, burada başka istek attıklarımdan yok. Şimdi dost isteği atayım. İnşallah kabul eder ya. Herhalde buradaki hiç kimse kabul etmeyecek. Arkadaşlar, burada hiç kimse daha yok. Şöyle istek atmıştım, kabul etmiyor. Az önce istek attım. 2 tane vermiş. Ya 3 tane. Evet, 3 tane. Bir kez daha yapacağım. Beni takip ediyor. Bu beni <laughs> takip ediyor. Sorun ne ya? Oyun mu bug'a girdi yoksa bu gerçekten mi takip ediyor? Ama çok fena. Oyun bug'a girdi herhalde. Arkadaşlar. Ya. Oyun bug'a girdi bence. Ya öf. Git yanımdan. Ya yanımdan git. <laughs> İnşallah burada da olmaz ya. Yoksa bu eleman çok sıkıntılı olacak. <coughs> İnşallah yoktur, değil mi? Hele şükür gitmiş ya.
İnşallah ayıcık alabilirim. Çünkü en büyük hayalim o. Kabul edecek misin? İnşallah kabul eder. Kapibara koydum. Kabul etti. Öf ya, reddetti ya. Üzüldüm. Şimdi inşallah vardır bunda. Ayıcık istemiştim ben. Bende yok. Ben de olmayan şeyler söylüyor bu. Ben fakirim fakir. Bunu az önce istek atmıştım herhalde. Burada da yoklar. Öf, bir tanesinde olsun ya. O ses neydi? İnşallah ayıcığı vardır. Bir küçük ayıcık varmış. Ayıcık istiyorum ben. Üf. Arkadaşlar ya. Ayıcık istiyorum.
Ona tıkladım değil mi? Şu kapibara çok hoşuma gitti ya. Çok tatlı duruyor. Hadi. Hı. Burada birisi varmış. Hatta iki tane varmış. Kabul etmedi ya. Bu niye böyle dans ediyor? Buna da istek atalım arkadaşlar. Efsanevimizi koyalım. Sonradan da ayıcığımızı isteyelim. Ne dedi o? Haydi bir okuyamıyorum ki. Biz bunu istek atmış mıydık? Herhalde atmıştık. Lütfen reddetme. Lütfen kal. Hı. Bana niye sıra dışı verdi? Yalan söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar yalan söylüyor. Az önce çıkarmıştı. Az önce çıkardığı şey nasıl bir sadık dostum var diyorsun.
Arkadaşlar burada çakma bir Maya var. Bir de 5 seviye. 20 seviye olması gerek değil miydi? Bir de bunun YouTuber olması lazım. İsmi Babi falan değil. Babi ve Sarı olması lazımdı. O bana ne veriyor acaba? Hiçbir fikrim yok. Ayıcık istiyorum ben. Lütfen. Hep üçü de bende var. Bende vardı. Hayır. Ya lütfen ya. Ayıcık istiyorum. Burada başka ayıcı olan yok mu? Herhalde yok. Aa, bu 3 seviyeymiş ya. Aa bak. Sadık dost isteği. 7 seviye. Aa, onun değilmiş ki o. Kız gitti. Tam istek atacakken gitti. Açıl. Hı. Arkadaşlar geri geldim. Böyle iki kişiyi buldum. Başka var mı? Başka da yok. İnşallah isteklerimi kabul ederler. Arkadaşlar bu ne kadar küçük böyle. Kendisi küçük olduğu için bence. Çünkü en son öyleydi. Öyle görmüştüm ben. Kendisi küçük olunca oluyordu. Başka birisiyle mi takas ediyor bu? Yok. Birlik ayıcı istiyor birisi. Bu birlik ayıcı istiyor ama. Diğeri nerede? Diğeri oyundan çıktı herhalde.
Ama bunu sorsam birlik ayıcı. Aa, geri geldi. Oyun kastı herhalde, bilmiyorum. Bende yok. Bende de bu var. İkimizinki de efsane. Bende yok. <coughs> Nereye gitti şimdi o? Ha. Kabul edecek mi? Kabul etmeyecek herhalde. Arkadaşlar son birkaç kişiyle takas ediyorum. Sonradan da bırakıyorum artık, video bitme zamanı geldi bence. Şuna bir istek atalım. Az önce ayıcık isteyene. Yere mi durdu ya bu? Oo, buradaki bütün ayıcık olanlardan takas edeceğim herhalde. Lütfen. Artık birisi kabul etsin ya. Birisiyle mi takas ediyor? Basar basmaz. Basar basmaz <laughs> hareket etmeye başladı. O. Ya niye 2 dakikayı reddettin? Tekrardan açacağım bu arada. Aa! Ya of. Acaba kendimi mi değiştirsem ya? Kendimi değiştireyim. Böyle oldum. Şimdi bende yok. Bende yok. Joker Douglas bende yok. Efsanevi var. Bakayım diyor. Şöyle efsanemimiz var. Bu var. Bu var. Bu var. Kaç Var. Bu var. Bir küçük ayıcık varmış. Ayıcık istiyorum. Aa! Lütfen. Üzüldüm gerçekten. <coughs> Neden herkes bu gözlüğü takıyor pardon? Ben de hangisini koymuştum? Ayıcık istiyorum. Ben de yok değer dermez. Demedin değil mi? Ya şunu kabul etmesini bekliyorum. Ama bu farklısı herhalde. Öncekinde hem gözlük yoktu hem de profili farklıydı. Gözlük falan dedi de görmedim. Ne dedi? Gözlük falan dedi, devamını göremedim. Ya neden 2 dakika şey yapıyorsunuz, reddediyorsunuz anlayamıyorum ben. Ya. Hiç gönüllü yok mu burada? Arkadaşlar bence artık videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar benimle arkadaş olabilirsiniz. Burada arkadaşlar hem ismim hem de numaram yazıyor. Buradan beni arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bütün istekleri kabul ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.